Arkadaşlar arı bölme konusuna devam edelim. Birinci partiyi arılarda planlamayla bölmek için planlama yapmayı anlatmakla geçirmiştik. Bölmemiz gereken arıları tespit ettikten sonra, yani bölmek istediğimiz arıları tespit ettikten sonra bölme işlemine geçebiliriz. Şimdi bölme işleminde neye dikkat edeceğiz? Şimdi bölme işlemine dikkat edeceğimiz şeyleri ortaya net bir şekilde koyabilmek için önce arılardan kopya çekmemiz lazım. Şimdi arılar bölünürken neye dikkat ediyorlarsa biz de en az onlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi bir arı oğula çıkarken en az bir ana arı, yani dalda çünkü birden fazla ana arı olabilir. En az bir ana arı, işçi arılar, yani tarlacı arılar, bir miktar tarlacı arı, bir miktar, özellikle buraya tik atmamız lazım, çok önemli. Bir miktar yavru bakabilecek, süt üretebilecek genç arı ve erkek arılarla doğaya çıkar. Şimdi kursağında bir miktarda balı vardır ve hayatlarını oradan sonra idame ettirirler arkadaşlar. Gider kendisine bir yuva bulur ve idame ettirir. Şimdi burada olmazsa olmazlardan, hani olmasa da olur diyebileceğimiz tek şey nedir arkadaşlar? Erkek arı. Çünkü o kendi güvenliğini sağlamak için, garanti alabilmek için yanına erkek arı alıyor. Ama biz bunu kendi arılığımızda yapacağımız için zaten çevrede mutlaka mutlaka kendisine erkek arı bulacaktır. Şimdi <clears throat> erkek arı konusunu şimdilik rafa kaldıralım. Şimdi biz de bunları sağlamak zorundayız arkadaşlar. O zaman arı bölerken en az bir ana arı, yani ana arımız olacak, olmazsa olmaz. Yani anasız arı bölmelere ben karşıyım arkadaşlar. Mutlaka kendi ananızı üretin veya bir tane hazır arı alın, öyle arı bölün arkadaşlar. Şimdi neden? Siz arıyı bölüyorsunuz. Arıyı böldükten sonra kendisini ana arı ürettiriyorsunuz ama böldüğünüz kovan zaten zayıf. Yani bölme yapıyorsunuz. Zayıf kovanlardan ana arı ürettirmeye çalışıyorsunuz. Süt üretimi zaten az. Hangi şartlarda böldüğünüz o belli değil. Ve ondan ana arı üretip o koloniden büyük fedakarlıklar bekliyoruz. Şimdi bu olmaz. Bir tarafta gayet tertemiz bomba gibi analar üretin veya iyi bir ana arıcıdan ana arı alın ve öyle bölün. Bunun başka sıkıntıları da var. Neden? Şimdi anayı eğer siz vermezseniz o koloni ana arısını üretmeye çalışacak ve bunu bir günlük larvalardan yaparsa eğer 16 gün geçecek arkadaşlar. 16 gün sonra anası çıkacak. Bir 10 gün içerisinde de çiftleşecek. Ondan sonra yumurta atmaya başlayacak. 20 gün sonra larvalar çıkacak falan. Ölme eşeğim ölme. Şimdi bu arılar için büyük risk. Anlatabildim mi? Ve gelişim zamanında yapıyoruz bunu. Bakın biz zaten arıları zayıf bölüyoruz değil mi? Böldüğümüz zayıf arıların hızlı hızlı gelişmesini istiyorduk. Şimdi mantaliteyi bunun üstüne kuracağız. O zaman ver hazır anayı, yoluna hızlı hızlı devam etsin. 3 günde kabul ettirirsin. 3 gün sonra yumurtlamaya başlar. Hiç kaybın yok. Aynen devam eder yoluna. O yüzden anayla bölüyoruz arkadaşlar. Bunu bir kere yazalım kenara. Şimdi arımızı nasıl bölüyoruz? Öncelikle arkadaşlar, eğer böldüğünüz kovanı alıp da direkt bir kovana bölerseniz işte tarlacı arılar eski tarafına gideceği için, eski yere gideceği için bu kovanda tarlacı kalmayacaktır. Veya çok az bir miktar tarlacı kalacaktır. Kovanın kendi tarlacılığını üretmesi için belli bir zamana ihtiyacı vardır. Durum böyle olunca sizin kovanları 4-5 kilometre böldükten sonra 4-5 kilometre ileri götürmeniz gerekiyor. O yüzden ben diyorum ki bunun daha kolay bir yolu var. Arınızda kovanınızın sağında veya solunda boş yer varsa buradaki kovanınızı, bölmek istediğiniz kovanı böyle bir 30 santim kadar kaydırın. Yani şöyle yastığı kullanırsan 30 santim kadar kaydırın. Boş kovanı yanına koyun. Arkadaşlar boş kovanı yanına koyun. Yapıştırın birbirine. Şimdi ne olacak? Dışarıdan dışarı çıkmış arılar veya çıkacak olan arılar işte dışarı çıkıyor tarlacılar. Geldiği zaman tam ortada kalacak. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Şimdi ikisi de kendi kokusu, ikisinde de kendi kokusu var zaten. Kendi arıların kokusu var. İkisine de girse sıkıntı yok. İşte burada arkadaşlar tarlacılar ikiye bölünüyor. Bir kısmı oraya giriyor, bir kısmı buraya giriyor. Şimdi bunu yaptığınız takdirde arıları uzağa götürmenize gerek yok. Diyelim sağında veya solunda yer yok. O zaman tarlacıları da istiyorsanız mecburen arıları taşımak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi bunu 30 santim kaydırdık. Yanına da bu kovanımızı koyduk. Arıyı nasıl böleceğiz? Dikkat etmemiz gereken yerler ne? Çok bilimsel çalışıyorum <laughs> yastıklarla. Burada arkadaşlar en az bölme bir yavrulu, kapalı yavrulu, üzerinde işçi arıları olan, üzerinde yani daha çok üzerinde bakıcı genç arıları olan ki bunu özellikle söylüyorum, yavrulu çıtalarla bölme yapılır. Neden? Çünkü yavrulu çıtanın üzerinde o larvalara bakan Bakıcı arılar, genç arılar vardır. Bu olduğu müddetçe yani kovanın, o koloninin, böldüğünüz koloninin sıhhati, selahiyeti o genç arılarda saklıdır arkadaşlar. Çünkü onlar süt üretecekler, bakıcılık yapacaklar. Şimdi bir tane çıtayı aldık. Dediğim gibi yavrulu, üzerinde bakıcı arısı var. Bir miktarda şeyi vardır bunun, tarlacı arısı var. Aldınız, böldünüz. Mümkünse sağına soluna, bir dakika şunu unutmayın, tam ortaya koyuyorsunuz. Çünkü yağmalattırırsınız. Sağda veya sola yapıştırırsanız o kovan kendini koruyamaz. Tam giriş deliğinde dışarıdan gelecek yağmacıları karşılaması lazım. Bu risk baştan doğru yaptığımız için, nektar zamanına yakın zamanlarda yaptığımız için risk en azdır arkadaşlar. Bu konu zaten şu anda fazla bahsetmeye bile değmez. Çünkü doğru zamanda iş yapıyoruz. Neyse, tam ortaya koyduk. Sağına soluna ballı çıtalar koyduk. Duvarlarımızı koyduk. Bu koloni arkadaşlar kendini yetiştirir. Kışı çıkartıncaya kadar kendisini yetiştirir. Şunu da söyleyeyim. Ondan sonra ana kabul ettiriyoruz. Anası var. Yumurtası var. Yani bir ona bakacak genç nüfusu var. Bir parçada tarlacısı var. Çevrede zaten erkek arılar var. Siz buna erkek arıya zaten ihtiyacınız yok. Çiftleşmiş ana verdiniz. Bu koloni kendisini kurtarır arkadaşlar. Buna devamlı olarak şurup desteği veriyoruz. Dışarıdan da kendisi zaten balını ve poleni zaten bulacak. Bizim yaptığımız desteklemelerle bu koloni kendini kurtarır. Ama ben size diyorum ki en azına talip olmayın. Bunu bir çıta bölmek yerine aynı şartlarda iki çıtayla bölün. İki tane yavrulu çıtayla bölün. Şimdi bunu yaptıktan sonra neden? Çünkü bir yavrulu çıtayı koyup da oradan çıkacak yerle oradan yavrular çıktıktan sonra ananın oraya yumurtlamasını beklemek yerine iki tane yavrulu çıtayı ana yumurtlasın. Buradan çıkacakları tekrar yapsın. 2-3 kat daha işiniz hızlanır. Koloni çok daha iyi bir şekilde kendi yolunu bulur yani. Şimdi burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı arıcılar der ki anayı hızlı kabul ettirebilmek için günlük yumurta verme. Günlük yumurtalı arı verme. İyi de abicim senin buradan çektiğin çıtada günlük yumurta yoksa bunun üstündeki bakıcı sayısı azdır. Ne yok denecek kadar azdır. Çünkü biliyorsunuz ki bakıcı arılar, genç nüfuslu süt üretebilecek arılar larvaların üzerinde durur. Çünkü orada iş yapacak. Nerede görevi varsa orada duruyor. Sen buradan günlük yumurtası olmayan bir larvayla ana kabul etsin diye buraya koyduğun zaman orada sıkıntı var işte. Çünkü ana yumurtlayacak ama o yumurtaya bakacak genç nüfusu da hesap ediyor ana. Sen ona genç nüfus vermemişsin. Ona vereceksin ki ana ona göre yumurtlasın, hızlı hızlı yol alsın. Şimdi arkadaşlar bölmelere dikkat edemeyeceğimiz konular bu. Bir başka konuda var. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım.